Bundan sonra Sayın Genel Başkanımız Özgür Özel'e yapılan saldırıyı çok şiddetli bir şekilde kınıyorum. Bu hem demokrasiye hem de vatandaşın seçme seçilme hakkına, vatandaşların özgürce yaşam haklarına ciddi bir müdahaledir. Bunun siyasetle veya başka bir şeyle hiç alakası yoktur. Bu ciddi bir saldırıdır. Bunun da sistematik olmasından endişe ediyorum açıkçası. Bundan sonraki süreçte de bunun çok daha dikkatli bir şekilde kontrol altına alınmasını, hatta yapanların ve yapacak olanların, böyle bir şeyi düşünenlerin bile ilk dakikada hemen engellenmesini, yapanların da en ağır şekilde cezalandırılmasını talep ediyorum. Daha önceki dönemlerde yapılan açıklamalar gibi bir meczupun yaptığı, işte bir akıl sağlığı yerinde olmayan bir kişinin yaptığı şeklinde adlandırılmaması gerektiğini ve bu işin takipçisi olma, olmamız gerektiğini de belirtmek istiyorum. Ee, hepinize saygılar sunuyorum. Teşekkür ederim.
Başkanım, e, ben de grubumuz adına söz istiyorum ama
Açılışı, yoklamayı yapalım, ondan sonra vereyim sözü. Tamam.
Yoklama geçiyorum başkanım. Rıza Yürüyen, Orçun Akbulut, Abdullah Candemir, Alkan Hakan Türe, Barış Altıntaş, Polat Bora Mersin, Ayşe Özdemir, Kaan Vardarlı, Ümit Tosun, Ulaş Kaya, Neşe Yılmaz, Yüksel Macaroğlu, İbrahim Bozkurt, Behçet Gözcü, Hakan Apaydın, Murat Özkan, Mehmet Vergili, Ferit Günger, Mehmet Serdar Adanır, Ahmet Tolga Yılmaz, Yusuf Metin Diler, Dilek Aysın, Zeliha Gündoğdu, Sidar Kaya, Fikret Oral, Ramazan Subaşı, Mehmet Uysal, Ahmet Ünveren, Mustafa Fatih Erkul, Ebru Kayır, Tuğba Özpınar, Ozan Ancın, Kutluhan Alper, Mehmet Şimşek, Erkan Angı, Nedim Akyol, Mehmet Mert Çağlayan.
Evet. Mazeretleri okuyalım.
Mazeretlerimiz var başkanım, çoğunluğumuz mevcut. Rıza Yürüyen,
Evet, oylarınıza sunuyorum. Mazereti kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Buyurun.
Fikret Oral,
Evet, mazereti oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir.
Erkan Angı,
Evet, mazereti oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir.
Mustafa Fatih Erkul,
Evet, mazereti oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir.
Ozan Ancın,
Evet, mazereti oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir.
Mehmet Mert Çağlayan.
Evet, mazereti oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Buyurun. Evet, zabıt özetinin okunması değil mi ilk maddemiz?
Evet başkanım, birinci madde.
Evet.
Öncesinde
Ha, pardon. Buyurun.
Sayın Başkanım, öncelikle şahsi görüşlerinizi paylaştığınız için ve söz verdiğiniz için teşekkür ediyorum. Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'in de katıldığı Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili Sırrı Süreyya Önder'in cenaze töreninde yaşanan fiziksel saldırı yalnızca bir kişiye değil, acıya, yasın kutsallığına ve halkların bir arada yaşama iradesine yönelmiş açık bir provokasyondur. Ortak yas alanlarına şiddet bulaştırmak, değerlerimize ve toplumsal vicdanımıza doğrudan saldırıdır. Cenazeler, siyaset üstü insanlık değerlerinin paylaşıldığı en mahrem alanlardan biridir. Bu kutsal ortamlardan nefret taşıyan zihniyeti reddediyor ve şiddetle kınıyoruz. Ne yazık ki bu saldırı Cumhuriyet Halk Partisi'ne yönelik sistematik baskıların son halkasıdır. Daha önce de önceki Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu bir şehit cenazesinde fiziksel saldırıya uğramış, toplumun gözü önünde linç girişimiyle karşı karşıya kalmıştır. Ancak saldırılar bununla sınırlı değildir. Bugün iktidar, Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidar yürüyüşünü hazmedemekte, belediyemiz üzerinden muhalefeti susturma girişimlerine hız vermektedir. Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'in de defalarca dile getirdiği gibi İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu başta olmak üzere seçilmiş belediye başkanlarımıza karşı yargı eliyle sürdürülen baskı politikaları demokrasiye doğrudan tehdittir. Halen altı C H P'li belediye başkanı hukuksuz gerekçelerle cezaevindedir. Bu uygulamalar halk iradesine karşı açık bir darbe girişimidir. Ancak halkımız her seferinde bu baskılara en güçlü cevabı vermiştir. Saldırılara zemin hazırlayanlara, göz yumanlara ve teşvik edenlere en büyük tokadı halkımız otuz bir Mart iki bin yirmi dört akşamı sandıkta, Saraçhane mitinginde, Maltepe'de, Samsun'da, Yozgat'ta, Konya'da vurmuştur. Bugün Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye'nin birinci partisidir ve iktidar yolunda kararlılıkla yürümektedir. Bizler Belediye Meclisi Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak bu sorumluluğun farkındayız. Cumhuriyet Halk Partisi eşitlikten, adaletten, hukukun üstünlüğünden ve barış içinde bir arada yaşama idealinden vazgeçmeyecek, halktan aldığı güçle yoluna devam edecektir. Bu vesileyle Sırrı Süreyya Önder'in ailesine başsağlığı diliyorum. Cenaze töreninde yaşanan bu çirkin saldırı en güçlü ifadelerle kınıyoruz. Tüm yurttaşlarımızı bu karanlık senaryolar karşısında sağduyulu, sağduyulu olmaya, demokrasiye ve halk iradesine sahip çıkmaya davet ediyoruz. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun. Buyurun. Evet.
Sayın Başkan, değerli meclis üyesi arkadaşlarımız, öncelikle insani bir tavır olarak e, dünya görüşlerimiz uyuşmasa da e, Meclis Başkan Vekilliği'nin e, Allah'tan rahmet diliyoruz. Tabii dün yapılan saldırının siyasi bir yönü olmadığı ortadadır. E, C H P hakkı doğması sebebiyle e, söz istedim Sayın Başkanlık makamından.
Bu noktada yapılan saldırı son derece çirkindir ve kabul edilebilir bir saldırı değildir. Geçmiş olsun dileklerimizi tabii ki iletiyoruz. Ancak bunu siyasete evirmek, bunu iktidarın ya da işte siyasetin bir unsuru olarak görmek de e, bağımsız yargının soruşturmasını yapıp kararını vermeden mümkün değildir. Bu e, sistematik saldırı olarak düşünülemez. Bu bir meczubun yaptığı bir saldırı olarak da düşünülemez. Bunu aydınlatabilecek en güzel şey Cumhuriyet Savcılığı ve güvenlik güçlerimizin yapacağı soruşturma neticesinde ortaya çıkacak dosya itibariyle sonuca bağlanmasıdır. En ağır ceza Sayın Genel Başkanlarımızın da söylediği gibi zaten verilecektir. Soruşturma yargı tarafından yürütülmektedir. Bu noktada herkesin yargıya ve devlete güvenmesi gerekmektedir. Ee, ben bu sebeple bu işin siyasi bir boyutu noktasında, hani siyaseten yapıldığı noktasındaki cümleye kabul etmediğimizi ve iktidara bu konunun evrilemeyeceğini e, ifade etmek üzere söz aldım. Teşekkür ederim.
Teşekkürler, sağ olun. Evet, ikinci maddemize geçelim.
Geçiyoruz. Plan Bütçe Komisyonu raporu. Belediyemiz iki bin yirmi dört yılına ait bütçe kesin hesap cetvelleri hazırlanarak meclise sunulmuştur. Ayrıca beş bin on sekiz sayılı Kamu Mali Yönetimi ve Kontrol Kanunu'nun altmışıncı maddesinin H bendi uyarınca idarenin mülkiyetinde veya kullanımında bulunan taşınır ve taşınmazlara ilişkin icmal ve cetvellerin düzenlenmesi hükmü ve on sekiz Ocak iki bin yedi tarih ve yirmi altı bin dört yüz yedi sayılı resmi gazetede yayınlanan Taşınır Mal Yönetmeliği'nin otuz beşinci maddesi gereğince hazırlanan iki bin yirmi dört yılına ait taşınır yönetim dönemi cetvelleri ile taşınır kesin hesabı da meclise sunulmuştur. Söz konusu belgeler hakkında komisyonumuzca yapılan gerekli inceleme ve tetkikler neticesinde gelir kesin hesabı iki bin yirmi dört yılı bütçe gelirleri tahmini iki milyar üç yüz elli altı milyon üç yüz elli iki bin T L'dir. Mahalli İdareler Bütçe ve Muhasebe Yönetmeliği on ikinci maddesi gereği iki yüz on bin T L red ve iade tutarı gelir bütçesinden düşülerek iki bin yirmi dört yılı bütçe gelirleri tahmini iki milyar üç yüz elli altı milyon üç yüz elli iki bin T L tahmin edilmiştir. iki bin yirmi üç yılından devredilen tahakkukları ile iki bin yirmi dört yılı toplam tahakkuk tutarı bir milyar beş yüz elli milyon sekiz yüz on yedi bin üç yüz seksen dokuz, beş yüz on yedi nokta üç yüz seksen dokuz T L'dir. iki bin yirmi dört yılı tahsilatımız yedi yüz kırk yedi milyon dört yüz yetmiş bir bin dokuz yüz elli virgül seksen altı T L'den yıl içinde red ve iadeler toplamı olarak üç milyar beş yüz on altı milyon yüz yetmiş dört virgül on sekiz T L iade edilmiş ve iki bin yirmi dört yılı net tahsilatı bir milyar üç yüz doksan, üç yüz doksan bir milyon iki yüz yetmiş iki bin üç yüz doksan üç T L olarak gerçekleşmiştir. Toplam tahakkuk tutarına göre yılı net tahsili yüzde seksen dokuz oranında gerçekleşmiştir. İdare taşınır mal yönetim hesapları beş bin on sekiz sayılı Kamu Mali Yönetimi ve Kontrol Kanunu ve on sekiz Ocak iki bin yedi tarih ve yirmi altı bin dört yüz yedi sayılı resmi gazetede yayınlanan Taşınır Mal Yönetmeliği'nin otuz beşinci maddesi gereği düzenlenen iki bin yirmi dört yılı taşınır yönetim dönemi ve kesin hesabı cetvellerinin incelenmesi neticesinde iki bin yirmi dört yılı taşınır mal hesaplarının muhasebe kayıtlarına uygun olduğu ve taşınır mal yönetmeliği dikkate alınarak yapıldığı tespit edilmiştir. Belediyemiz iki bin yirmi dört yılına ait bütçe kesin hesabı ve cetvelleri ile iki bin yirmi dört yılına ait taşınır yönetim dönemi cetvelleri ve taşınır kesin hesabı komisyonumuzca oy birliğiyle uygun bulunmuştur.
Evet. Komisyondan geçtiği şekliyle oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Üçüncü maddemize geçelim.
Plan, Plan ve Bütçe Komisyon raporu Belediye Meclisi'nin iki beş iki bin yirmi beş tarihli toplantısında belediyemiz iki bin yirmi beş mali yılı gelir ücret tarife değişikliği hususu Plan Bütçe Komisyonu'na havale edilmiş. Yapılan görüşme neticesinde beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun on sekizinci maddesinin F bendi gereğince belirlenen iki bin yirmi beş yılında uygulanacak gelir ücret tarifesindeki değişikliklerin bir Belediyemiz Fen İşleri Müdürlüğü ve İmar Şehircilik Müdürlüğü'nün gelir ücret tarifesine ait talepleri doğrultusunda hazırlandığı, iki gelir ve ücret kalemlerine ilgili mevzuatında tanımlandığı şekilde yer verildiği, üç talep edilen artışların günümüz ekonomik şartları ve yeniden değerleme oranları dikkate alınarak hesaplandığı görülmüş olup komisyonumuzca oy birliğiyle uygun görülmüştür.
Evet. Komisyondan geldiği şekliyle oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Buyurun.
İmar Komisyonu raporu Cumhuriyet Mahallesi altı bin dokuz yüz altmış dokuz ada bir, iki, üç, dört, beş, altı numaralı parsellerde bir bölü bin ölçekli imar planı değişikliği ile ilgili gündem maddesi görüşülerek İmar Komisyonu havalesi yapılmıştır. Efeler İlçesi Cumhuriyet Mahallesi altı bin dokuz yüz altmış dokuz ada bir, iki, üç, dört, beş, altı parsel numaralı taşınmazda yapılan bir bölü bin ölçekli uygulama imar planı değişikliğinin mekansal planlar yapım yönetmeliğinin yirmi altıncı maddesine göre sosyal ve teknik altyapı dengesini bozmadığı ve üst ölçekli imar planına uyarlılık gösterdiği gerekçesiyle komisyonumuzca oy birliğiyle uygun görülmüştür.
Evet, komisyondan geldiği şekliyle oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Evet. Gündemimizi tamamlamış olduk. Ek gündem maddemiz de yoktu malumunuz. Bir sonraki meclis toplantımızı üç Haziran iki bin yirmi beş Salı günü saat on altı olarak planlıyoruz. Efendim? üç Haziran Salı saat on altı. Sanırım uygun. Bayram öncesine denk geliyor. Ondan dolayı bir sıkıntı yok. Evet. Tamamdır. Çok teşekkür ederim katılımınızdan dolayı. İyi çalışmalar diliyorum herkese. Buyurun.